Turgut Doğman düdüğünü çaldı ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Maçın hakemi avantaja bıraktı. Fofana vuruyor, kaleciden döndü top. Yine merkezde koşuyu gösterdi Morike Fofana. Ceza sahasına girmeden sert şut kalecinin üzerine. Fofana karşısında Oğuzhan var. Fofana bir çalım, Fofana yerde kaldı, penaltı. Tereddüt etmeden penaltı noktasını gösteriyor Turgut Doğman. Pozisyonu yeniden izliyoruz. İşte burada rakibinin üstüne üstüne gitti. Bir anda hızlandı Morike Fofana. Açıyı buldu ama Oğuzhan'ın hamlesiyle yerde kaldı. 42. dakika. Bruno geldi top ağlarda. Penaltıdan golü buluyor. Iğdır Sarıyer karşısında 1-0 öne geçiyor. Anziani topun gerisinde. Sert bir top. Kafa vuruşu ve gol! Harika bir gol! Dembele kafayı vurdu ve beraberlik golünü atıyor. Sarıyer dengeyi getirdi maça. Anziani'nin ortası, Dembele'nin kafa vuruşu 1-1. İlk yarının uzatma dakikalarında geldi beraberlik golü. Sağ kanadı kullanacak Sarıyer. Dembele rakibinin üzerine gitti, kaleyi gördü. Dembele vurdu, seken top direkten döndü. Dembele'nin az önceki şutunu yeniden izliyoruz. Sol kanatta Fofana. Axel Uriye yardıma geldi Oğuzhan'a savunmada. Caner. Bruno. Fofana kontrol etti, önünü aldı. Fofana ceza sahasında. Şut açısını arıyor Fofana. Şimdi bıraktı. Bruno savunma kaleci ardından bir kafa müdahalesi geldi orada Eşref. İki kişinin arasında Traore ayakta kaldı, onu durduramadılar. Şimdi derinlemesine bir pas, offside yok. Axel Uriye kaleciyle geçti. Axel Uriye gidiyor, kale boş. Axel Uriye gol! Axel Uriye! Şimdi kalktı bayrak. Yardımcı hakem pozisyonun tamamlanmasını bekledi son ana kadar. Axel Uriye topu ağlara gönderdikten sonra yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor. Valon Etemi gitti rakibinin üzerine, son çizgi. Valon Etemi yerde kaldı. Gözler hakemin önü, penaltı noktasını gösteriyor yine. 90+6. dakika. Turgut Doman ikinci kez penaltı noktasını işaret ediyor. Bruno geliyor. Bruno baktı kaleye. Bruno vurdu, gol. İki penaltı golü Bruno. 2-1 öne geçiyor Iğdır.
Gözler artık Turgut Doman'da ve son düdüğünü çalıyor. Sezona 3 puanla başlıyor Alagöz Holding Iğdır Futbol Kulübü.